Esad yönetiminin sekiz Aralık'ta devrilmesinin hemen arka, akabinde dokuz Aralık'ta serbest gazeteci olarak Kilis'e gittin. Kilis'te hem Suriyeli sığınmacıların geri dönüşüne ilişkin çekim yaptın, onları takip ettin. Hem de akabinde Suriye'ye gidip gözlemlerde bulundun. Aslında biraz e, bu süre içerisindeki adımlarını ben takip etmek, onun üzerine konuşmak istiyorum. Öncelikle Kilis'teki hava nasıldı? Orada gerçekten ciddi bir geri dönüş, Türkiye'de yaşayan e, Suriyelilerin akın akın Suriye'ye gittiği bir tablo söz konusu muydu senin açından?
Yani ilk başta aslında bölgeye gidebilmenin ne kadar zor olduğunu belki vurgulamak gerekiyor. Şu anlamda zor. Bölgenin koşullarından ziyade sınır geçmek zor. Yani Suriye sahasına biz çok uzun zamandır Azez, İdlib ve hani Halep kırsalına kadar çalışmak için başvuruyoruz ama hiçbir zaman bunun için izin alamadık. Zaten Şam'a gitmek için Esad döneminde vize almak gerekiyordu. O da neredeyse imkansızdı. Onun için uzun zamandır bir çabamız vardı zaten ama Esad rejiminin son günlerinde İletişim Daire Başkanlığı Türkiye'nin ana akım medyasına sınırlı da olsa bir şey verdi, geçiş hakkı tanıdı. Daha sonra pazar günü dokuzuydu sanırım, Esad'ın ülkeyi terk ettiğiyle ilgili haberler konuşulmaya başlandığında buradan yola çıktık. Çünkü kendi arabamla gitmem gerekiyordu her şeyden önce, sınırın ötesinde ihtiyacımız olduğu için. Pazartesi günü Öncüpınar sınır kapısındaydık Kilis'te. E, ulaştığımızda her şey daha yeni yeni kuruluyordu. Oraya gelen küçük gruplar vardı. Bunlar böyle basında gösterildiği gibi tabii kalabalık e, güruhlar değil, daha küçük gruplar. E, ne olduğunu anlamaya çalışan, uzun zamandır akrabalarını e, görememiş insanlar, daha doğrusu e, bir de yani mevcut Esad'ın gidişiyle birlikte ortaya çıkan belirsizlikten kaynaklı var olan eşyalarını, ailelerini ve mallarını korumak için ilk etapta gitmeye çalışan bir e, Suriyeli e, grup vardı aslında ilk karşılaştığımızda. Dediğim gibi bu çok kalabalık değildi. Bu sayı giderek arttı e, e, sınır hattında. Sonra oraya işte AFAD'ın sanırım organize ettiği bir küçük e, çadır, bu e, kent de, diyemeyiz ama büyük bir çadır alanı kuruldu.
Çıkış süreci nasıl şekilleniyor? Şimdi oraya giden e, Suriyeli mültecilerden bahsediyorsun ama e, çıkış yapan kişilerin tekrar geri gelme koşulları da söz konusu mu?
Şimdi insanlar oraya geliyorlar kendi çabalarıyla her şeyden önce ve orada işlemlerin başlatılması için uzunca bir süre bekliyorlar. Zaten bize de bu konuda çok şikayet ettiler basına da. Saatlerce bekliyorlar ve bu akşam mesaisi bitince bu insanlar, mesela konuştuğum bir Suriyeli, şimdi bir saat sonra mesai bitecek ve bize yarın gelin diyecekler ama ben İstanbul'dan çıkıp geldim. Benim yarın diye bir şeyim yok ki. Yani ben beş saattir burada bekliyorum ve neden beklediğimi de bilmiyorum.
gibi bir eleştirisi vardı. Daha sonra işte bu sorunların çözülmesi için AFAD oraya bir çadır kurdu. Aslında böyle her şey çok hızlı gelişince sınır bölgesini organize eden kurumlar da aslında tam olarak ne yapacağını bilmiyordu. Tabii bu insanlar AFAD bölgesini, çadır bölgesini geçtikten sonra bizim oraya girmemiz yasak. Basın mensuplarının sadece dışarıdan çekebiliyorduk. Orada işlemleri yapılıyor ve onlara işte Suriye'ye gönüllü döndükleriyle ilgili bir kağıt imzalatıyoruz. Zaten bu kağıt daha önce de haberlerini yapmıştık. Bu, bu aslında çok da sağlıklı bir kağıt değil. Yine oradaki sığınmacıların beyanı üzerine söylüyorum. Diyor ki ben bu kağıdı imzaladıktan sonra zaten beş yıl boyunca Türkiye'ye geri dönemeyeceğim. Yani bunu biliyorum, bunu bilerek imzalıyorum. Buna rağmen insanlar işte bu işlemlerini tamamlayıp sınırın hattından oradaki servislerle sınırın öbür tarafına taşınıyorlardı. Oradan da yine bekleyen servislerle Azez'e, Azez'den sonra da herkes başının çaresine bakıyordu zaten.